Başından beri bu staj ve çıraklık dönemleri emekliliğe sayılmayan ve bu nedenle mağduriyet yaşayan, hak ettikleri emekliliğe kavuşamayan vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu başından itibaren ifade ettik. Biz biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanların hak ettikleri emekliliğe kavuşabilmesi için de hep onlarla birlikte hareket ettik. Biz esasen işin başında kademeli bir emeklilik sistemi önermiştik. Yani hem devlet bütçesini yormayacak hem de hakkaniyetli bir şekilde emekliliğe de vatandaşımızı kavuşturacak bir sistem önermiştik. Şimdi emeklilikte yaşa takılan diye tabir ettiğimiz 1999 öncesi işe başlayanların tamamı emekliliğe kavuştu. Kim kavuşmadı?
Staj çıraklar.
Sadece bu staj ve çıraklığı emekliliğe sayılmayanlar kavuşmadı.
Evet.
Bizim hükümetimize çağrımız bu mağduriyetin de behemahal ortadan kaldırılmasıdır.
Bravo!
Bununla birlikte.